Çok değerli basın mensubu, milletvekilimiz, milletvekili adayımız, AK Parti Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarım, Kadın Kolları Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımız, siz çok değerli basın mensupları arkadaşlarım ve çok değerli Ereğli hemşehrilerimi öncelikle sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün Ereğli'mizin çok birbirinden kıymetli, değerli basın mensuplarıyla bir araya geldik. Sizlerin davetini icabet edip bizlerle birlikte olduğunuz için özellikle sizlere teşekkür ediyorum. Tabii basın Ereğli'mizin hem Türkiye'mize ulusal anlamda da gücünü hepimiz biliyoruz. Ben de sizlerden biri olarak basın camiasında sizlerin sıkıntılarınızı da, dertlerinizi de biliyoruz. Sayın Vekilim de bu anlamda yabancı değil. Malumunuz değerli arkadaşlarım, 14 Mayıs seçimlerine hızlı bir şekilde sayılı günler kaldı. Bizler AK Parti Ereğli İlçe Teşkilatı olarak 14 Mayıs seçimlerine yoğun bir tempoda çalışıyoruz. Çok kıymetli milletvekili adayımız Burhanettin Sevencan kardeşimiz Ereğlili, bizden biri, bizden biri. Babası rahmetli çok değerli Özer Sevencan'ın kıymetli oğlu. Bir tarafı Kamışlıkuyulu, bir tarafı Hacı Memişköylü. Ve eğitiminden sonra Ankara'da genel merkezimizin hukuk müşavirliğini ve en önemlisi de Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın avukatlığını yapan çok kıymetli bir hemşerimiz. Tabii bizler 21 yıldır iktidarımızda hem Ereğli'mize, hem Konya'mıza, hem Türkiye'mize birçok hizmetleri yapıyoruz. Bunları sizlerin aracılığıyla vatandaşlarımıza duyuruyoruz. Tabii Ereğli'mize de birçok hizmetleri yaptık. Bunları tek tek sahip sizlerin çok değerli zamanında almak istemiyorum. Ama Ereğli'mize hem merkezi hükümetimiz, hem Konya Büyükşehir Belediye'miz, hem Ereğli Belediye'miz güzel hizmetler yapıyor arkadaşlar. Bizler vatandaşlarımıza hizmet için varız ve bugüne kadar yaptığımız bu hizmetleri de inşallah 14 Mayıs'tan sonra da aynı şekilde, aynı istikrarda devam edecek. Tabii Konya Büyükşehir Belediye'mizin de Bu yıla kadar 877 milyon TL'lik Ereğli hizmetleri oldu. En son sizlerin de katılımlarıyla havanın yağışlı olması, havanın çok soğuk olmasına rağmen Ereğli vatandaşlarımızın yoğun bir katılımıyla yarı olimpik yüzme havuzumuzu açtık. Ve büyük şehrimiz olarak mahallelerimize bugüne kadar 2020 yılında 20 bin metrekare, 2021 yılında 100 bin metrekare, 2022 yılında 200 bin metrekare kilitli taş döşedik. Ve 2023 yılında da devam edecek kilitli taş mahallelerimize vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Birçok hizmeti gerçekleştiriyoruz. Doğuyu batıya bir yol güzergahındayız. Orta refüjlerimizin çalışmalarını yaptık. Birçok hizmetleri vatandaşlarımıza sunuyoruz. Ereğli Belediye'mizin de bu anlamda hem mahallelerde asfalt çalışmaları hem kilitli taş çalışmalarıyla Ereğli'deki vatandaşlarımıza hizmet ediyorlar. Ben sizlerin huzurunuzda hem Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay'a ve Ereğli Belediye Başkanımız Hüseyin Obrukçu'ya hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Çok kıymetli arkadaşlarım, İnşallah 14 Mayıs'ta Ereğli'den de Cumhur İttifakımıza, Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a güçlü bir şekilde Ereğli hemşehrilerimizin destek vereceğinden hiçbir şüphemiz yok. 14 Mayıs'ta tekrar dünya liderimiz Cumhurbaşkanımızı 13. Cumhurbaşkanı inşallah vatandaşlarımızın destekleriyle gerçekleştireceğiz. İnşallah 14 Mayıs'ta yine hemşehrilerimizin destekleriyle Burhanettin Sevencan kardeşimizi Ereğli'yi temsil için Ankara'ya göndereceğiz. Biz bundan hiçbir şüphemiz yok. Adaylık açıklandıktan sonraki bu zamanda ciddi anlamda sahada çalışıyoruz. Sahada karşılaştığımız bütün hemşehrilerimiz bizleri tebessümle, sıcakkanlılıkla, samimiyetle bizleri karşılıyorlar. Köy programları yapıyoruz. Coşkulu bir şekilde karşılıyorlar ve biz inanıyoruz ki bu coşku, bu samimiyet, biz şu anda bunu samimiyetle söylüyorum. Konya'dan AK Parti olarak 12. milletvekilimizi zorluyoruz. Bunu samimiyetle gelen veriler ışığında ve sahadaki gördüğümüz vatandaşlarımızın bizlere gösterdiği o coşkulu karşılama, gösterdikleri samimiyetten anlıyoruz.
Biz Ereğli'yi her zaman AK Parti iktidarımızda bugüne kadar her zaman hizmet noktasında elimizden geleni yaptık ve bundan sonrasında da çok değerli milletvekilimiz Burhanettin Sevencan'la 14 Mayıs'tan sonra da bütün meselelerimizi, bütün yapılan projelerimizin, kalan projelerimizin takibi noktasında beraber çalışacağız. Sizlerin de bu kapsamda desteklerinizi görüyoruz. Bütün basın mensupları arkadaşlarıma gösterdikleri bu ilgi, alaka, destekten dolayı da teşekkür ediyorum. Biz basınımızı her zaman değerini, önemini bilen biriyiz. Bu anlamda da sizlerin destekleri çok kıymetli. Ben sözü fazla uzatmayacağım. Sözün sahibine vereceğim inşallah. Ben bu programımıza katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet, sözü çok kıymetli milletvekili adayımıza bırakıyorum.
Kıymetli ilçe başkanım, teşkilat yönetimim, kadın gençlik kolları başkanlarım ve siz Ereğli'mizin değerli, birbirinden kıymetli basın mensubu arkadaşlarım. Hepinize hoş geldiniz diyorum, programımıza katılım sağladığınız için de ayrıca teşekkür ediyorum. Başkanım biraz önce de ifade etti. Ben Ereğli'nin Ereğli'deki öz çocuğuyum, Ereğli'nin öz evladıyım diye kendimi tabir ediyorum. Baba tarafından Betlik, anne tarafından Kakçıyım. Ben 83 yılında Ereğli'de doğdum. Daha sonra babamın iş sebebiyle Konya'ya göçtük. Oradan lise ve üniversite eğitimini ben Ankara'da tamamladım. Akabinde AK Parti Genel Merkezi'nde Sayın Cumhurbaşkanımızın avukatlığını, Parti Genel Merkezimizin hukuk müşavirliğini ve parti yöneticilerimizle bazı bakanlarımızın avukatlığını yaparak mesleki hayatıma da devam ettim. Rabbim bu dönem Ereğli'miz için hizmet etmek yarışında bizler de aday adaylığına başvurduk. Allah nasip etti, aday olarak karşınıza geldim. <clears throat> Yapılacak olan 14 Mayıs seçimleri inşallah AK Parti olarak bizlerin Cumhurbaşkanımızın önderliğinde Türkiye yüzyılını <clears throat> başlatmak için bir işaret fişeği olacak. Allah'ın izniyle biz şimdiye kadar girdiğimiz her seçimlerden birinci parti olarak çıktık ve liderimiz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı da Cumhurbaşkanı olarak seçtirdik. İnşallah inanıyoruz ki 14 Mayıs gecesi de bunun tekrarını hep beraber sizlerin de desteğiyle güçlü bir şekilde yaşayacağız.
Biz AK Parti olarak 21 yıldır ülkeyi yönetiyoruz. <clears throat> Cumhurbaşkanımız vatandaşlarımıza, hemşerilerimize her daim sözler verdi. Verdiği sözlerin hepsini tuttu. Yapmaya vaat ettiği hizmetlerin hepsini gerçekleştirdi. Bunlara Ereğli'miz özelinde baktığımız zaman merkezi hükümetimizle beraber yerel belediye başkanımız ve büyükşehir belediye başkanımıza da bu hizmetlerini arttırarak devam ettiğini sizlerin aracılığıyla, basınımızın aracılığıyla tüm hemşerilerimize duyurduk. Hemşerilerimizin de katılımı oldu. Yakın tarihte yarı olimpik yüzme havuzunu Ereğli'mize kazandırdık ve açılışını yaptırdık. Gerçekten birçok ilçede olmayan özellikle ve güzellikte bir havuza sahip oldu artık Ereğli'miz. İnşallah hizmetlerimiz durmadan devam edecek. Birçok mahallemizde bu büyükşehir yasasından sonra kanalizasyon, altyapı ve üst yapı çalışmaları hepsi yapıldı, yapılmaya devam ediyor. Tabii ufak tefek aksaklıklar, belki gecikmeler olmuş olabilir ama yaşadığımız son zamanlarda yaşadığımız pandemidir, yangınlar, seller ve en yakın tarihte yaşadığımız en büyük felaketlerden biri deprem felaketidir. İster istemez bunlardan dolayı bazı aksaklıklar olabiliyor ama inanın bu depreme rağmen, bu büyük felakete rağmen hiçbir yatırımımız, hiçbir planlanan projemiz de durmadı. Geç de olsa yapılıyor, yapılmaya devam ediyor. Hepiniz televizyonlardan takip ediyorsunuz. İHA'larımız, SİHA'larımız, TCG Anadolu gemimiz, Hürjet'imiz, İmece'miz, Kızıl Elma'mız. Bunların hepsinin faaliyete alım süreci de gerçekleşti. Yerli milli otomobilimiz artık yollarda. <clears throat> Biz bu felaketlere rağmen yine yatırım ve hizmet siyasetinden, eser siyasetinden geri durmadık. 20 yıldır ülkemizin kazanmış olduğu sosyal ve demokratik kazanımların hiçbirinde biz kaybetmeye razı değiliz. Bu seçim çalışmamız da bunlardan ötürü çok kıymetli. Siz vatandaşlarımıza, hemşerilerimize yine basınımız aracılığıyla duyuruyoruz, gezilerimizde onlarla bir araya geliyoruz, kucaklaşıyoruz. Gerçekten teveccühleri için ben ayrıca kendilerine tek tek teşekkür ediyorum hemşerilerimin. Bizler <clears throat> ülkeyi yönetirken ilk çıktığımızda söylediğimiz bir şey vardı. Biz millet hareketiyiz, milletimizin için varız. Ve yine aynı şekilde milletimiz var olduğu sürece biz var olacağımıza inanıyoruz. Devam edeceğiz. Milletimiz aklı selim, feraset sahibi insanlardır. Hemşerilerimiz kadirşinastır. Bunlar da neyin Türkiye için iyi, neyin Türkiye için kötü olduğunu bilebilecek durumda ve Allah'ın izniyle de 14 Mayıs'ta sandıkta gereken cevabı herkese verecektir. Siz basınımıza bu konuda ciddi görevler düşüyor. Allah razı olsun, hepiniz görevinizi bağımsız, tarafsız bir şekilde gerçekleştiriyorsunuz. Biz bunun için ayrıca sizlere tek tek teşekkür ediyoruz.
Basının kıymetini, önemini ulusal anlamda, yerel anlamda hepimiz biliyoruz. Ben bunları size tekrar söylemeyeceğim. Ereğli'de yapılan hizmetlerimiz durmadan devam edecek. 14 Mayıs'tan sonra da devam edecek. Aynı 14 Mayıs öncesi olduğu gibi. İnşallah hep birlikte bir arada olarak birlik ve bütünlüğümüzü sağlayarak Ereğli'mizi, <clears throat> memleketimizi, hemşerilerimizi, özellikle de gençlerimize gelecek bir güzel Türkiye hazırlayacağız. El birliğiyle bunu sağlayacağız. Gençlerimiz için zaten Cumhurbaşkanımız geçmiş tarihlerde vaat ettiği, verdiği sözlerin hepsini tuttu. Onlara birçok imkanlar sağladık. Seçim beyannamemizde de sayın gençlerimize çok önemli, çok kıymetli sözler verildi, vaatler verildi. Bunların hepsi yerine gelecek. Ha, bu müjdeler ve vaatler sadece gençlerimize değildi. Esnafımıza, çiftçimize, vatandaşımızın her birine ayrı ayrı müjdeler vardı. Mesela yakın tarihte Cumhurbaşkanımızın açıkladığı yine bir müjde vardı. Ticari anlamda araç kullanan esnafımız aracını değiştirmek isterse ÖTV'den muaf olacak. Aynı şekilde tarımsal sulamada %50 sübvansiyon getirildi. Elektriğin kilovatı 7 lira küsür kuruşken şu anda 2 lira 76 kuruş civarı olması lazım. Orada da bir düşüş var. Zaten doğalgazın müjdesini verdik. Arife günü devreye alındı, karaya ulaştı doğalgazımız ve bütün dağıtım başlandı. Burada da yine bir yıl boyunca vatandaşlarımız su ve mutfak ihtiyacı olarak kullanacağı doğalgazı 25 metreküpe kadar ücretsiz kullanacak ve bir ay boyunca da tüm doğalgaz faturaları artık devlet tarafından ödenmiş olacaktı. Ücretsiz vatandaşlarımızın kullanımına sunduk. Biz bu gazdan sağladığımız refahı da yine biraz önce dediğim gibi kıymetli gençlerimizin, ailelerimizin, vatandaşlarımızın kullanımına sunacağız. Bu refahı tüm vatandaşlarımızla, tüm hemşerilerimizle paylaşacağız. Aile bankası kurulacağını vaat ettik. Allah nasip ederse önümüzdeki süreçte. Ayrıca ev hanımlarının daha erken, daha kolay şekilde emekli olması sağlanacağı söylendi. Ya bunun gibi bir sürü müjde var. Hepsini televizyondan takip ediyorsunuz. Yani ben burada tekrar tekrar saymış oluyorum belki ama <clears throat> biz yaptıklarımız, yapacaklarımızın vaadidir diyoruz, sözüdür diyoruz. Bunları hepinizin takdirine sunuyorum. Ben tekrardan siz basın mensupları aracılığıyla hemşerilerime selam ediyorum ve sizlere de programımıza katıldığınız için ve bu süreçte de yoğun çalışmalarınızdan dolayı, hatta bugün pazar günü olmasına rağmen evinizden, eşinizden vakit ayırıp buraya geldiniz. Ayrıca bunun için de tek tek hepinize teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için de ayaklarınıza sağlık diliyorum. Hepiniz saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum.
Sayın İlçe Başkanımıza bir sorumuz vardı. Malum artık az bir zaman kaldı seçime. Siz geçen İstanbul'daydınız. Sayın Bakanımız Murat Kurum'la beraberdiniz. Ereğli'ye gelme ihtimali var mı? Sayın Murat Kurum'un Millet Bahçesi de açılacak mı?
Evet, çok değerli arkadaşlarım, Sayın Milletvekili adayımız Burhanettin Sevencan kardeşimizle de yoğun bir Ereğli'mize bakanımızı getirme anlamında çalışma yapıyoruz. Vekilimiz de Sayın Bakanımızla görüştü. Vekilimizin buradaki yoğun programlarından dolayı İstanbul'daki hem Konyalılar buluşmasına hem de bakanımıza biliyorsunuz bölgemizde ciddi anlamda destekleri olan bakanımız. Sadece bizim değil tüm Türkiye'nin takdirle izlediği, beğendiği, sevdiği bir bakanımız. O gün de Sayın Vekilimizin dediğim gibi yoğun programdan dolayı bizler İstanbul'a gittik. Hem bakanımıza destek olmak adına orada da bakanımızla da görüştük. Sayın Bakanımız dün Burhanettin Vekilimiz de açıkladı bir canlı yayında. İnşallah ayın 10'unda Sayın Çevre Bakanımız, hemşerimiz Murat Kurum'u Ereğli'de ağırlayacağız. Coşkulu bir şekilde Ereğli'de bir miting yapmayı düşünüyoruz. İnşallah o mitingimize de vatandaşımızı duyuracağız. Ben bunu söylerken konuşmamızda atlamış olabiliriz. Sizlerin aracılığıyla 2 Mayıs'ta Cumhurbaşkanımız Sayın Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Konya'ya geliyor. Konya Cumhurbaşkanımızı, Ereğli'miz Cumhurbaşkanımızı her zaman güzel karşılamıştır. İnşallah 2 Mayıs'ta da Konya'da 16.30'da gerçekleşecek mitinge sizlerin aracılığıyla bütün hemşehrilerimizi davet ediyoruz. Yine duyurularını sizlerin vasıtasıyla yapacağız. İlçe teşkilatımız olarak da otobüsler kaldıracağız. Bunların duyurularını, saatini, yerini belirteceğiz. 2 Mayıs'taki inşallah Cumhurbaşkanımızı da coşkulu bir şekilde Ereğli'den de destek vereceğiz. İnşallah. Evet. Başka var mı sorunuz?